Şimdi Haber Global Dış Haber Editörü Eda Tuğrul ve kameraman Çağrı Çalışkan Korsika'da sokakların nabzını tutuyor günlerdir. Fransa'ya bağlı adanın bir kısmı genişletilmiş özerklik, bir kısmı da aslında tam bağımsızlık istiyor. Peki son gelişmeler neler? Hemen Bastia kentine uzanalım. Ee, sevgili Eda Tuğrul'a bırakalım sözü.
Evet Mine Sarı, Cuma gününden bu yana aslında Bastia'da e, gelişmeleri takip ediyoruz. Haber nöbetimizi sürdürüyoruz. Ne olmuştu? Hemen birazcık onu hatırlatayım. Geçen hafta Korsika'nın bağımsızlığı için yeni bir siyasi parti olan Nazione'nin temelleri atılmıştı. Ancak bu parti kurulur kurulmaz Fransız e, yönetiminin baskısıyla, Macron yönetiminin baskısıyla karşı karşıya kaldı ve iki aktivisti evlerine yapılan baskınla apar topar e, Uluslararası Terörle Mücadele Birimi tarafından gözaltına alınıp Paris'e götürülmüştü. İşte dün o aktivistlerin hakim karşısına çıktığını ve e, terör e, haklarında terör e, soruşturması kapsamında dava açıldığını öğrenmiştik. Onlar hala Paris'te tutuluyorlar. Buradaki e, yakınları, aileleri, dün birçoğuyla konuşma fırsatımız oldu. Onlardan gelecek iyi bir haberi bekliyorlar. E, şunu da aktarayım, şu an Bastia'da herhangi bir e, protesto yok. Çünkü ben Nazione üyeleriyle konuştuğumda e, söyledikleri şey şu: biz iki aktivistimizden, iki üyemizden gelecek haberi bekliyoruz. E, belki serbest bırakılırlar diye hala ümidimizi e, yitirmedik diyorlar. Ancak asıl e, beklenen ziyaret Fransa İçişleri Bakanı e, Darmanin'in gelecek hafta adaya e, yapacağı ziyaret, işte oraya gözler çevrilmiş vaziyette. Darmanin'in büyük bir tepkiyle karşılaşması bekleniyor. Ama şunu da söyleyeyim, adada aslında bağımsızlık için e, mücadele eden farklı gruplar da var. Onlardan biri de e, Corin Fronte ve dün e, dikkat çeken bir protesto gerçekleştirdiler onlar da. Bizim bulunduğumuz Bastia'dan yaklaşık e, bir saat uzaklıktaki Centuri'de Fransa Adalet Bakanı'nın yazlık evine bir baskın düzenleyip bahçesine girip e, pankartlar astılar e, ve şunu söylediler: biz Macron yönetiminin baskı mekanizmalarına karşı bu şekilde politik bir e, eylem gerçekleştirerek tepki gösteriyoruz dediler. Çünkü onlar da aslında iki Nazione aktivistinin e, bu şekilde gözaltına alınıp tutuklanmasına e, tepki gösteriyorlar. E, çünkü o baskın nasıl yapılmıştı hemen onu da hatırlatayım. Nazione e, Partisi'nden iki isme yönelik o baskının e, gerçekleşme biçimi asıl tepkilerin odağında. Çünkü e, bu aktivistler aileleriyle birlikte evlerinde otururken kapılarının patlatılıp e, içeri e, işte polislerin girmesiyle çok sert bir müdahaleyle karşı karşıya kalıp aslında ailelerinin gözü önünde yerlerde sürüklenerek yaka paça bir şekilde e, gözaltına alındılar. Tabii bu da asıl e, tepkilerin odağında olmasının sebebi şu: Burada kiminle konuşsak söyledikleri de o aslında. Fransa dünyaya kendini e, demokrasinin, insan haklarının, özgürlüklerin e, savunucusu olarak e, lanse ediyor. İşte Avrupa Birliği'nin en kilit üyelerinden biri Fransa ama tam da işte dünyaya karşı yansıttığı bu temel değerlerle çelişen nitelikte adımlar atıldığı söyleniyor. Tabii e, dün de aslında yayınlarımızda aktarmıştık. Tekrar altını çizmekte fayda var. Korsika'da yaşananlar kilometrelerce ötede de yankı uyandırıyor. E, ne söylemiştim daha önce? E, işte Fransa'nın deniz aşırı illerinden Kuzey Amerika'daki bir ada Guadeloupe, oradan bile Korsika'ya destek mesajları e, geliyor. E, yine şunu da hatırlatalım. Azerbaycan Milli Meclisi'nde de Korsika'ya destek grubu kuruldu ve bu e, grubun açık e, yayınladığı açıklamada da aslında yine e, Korsika'ya e, destek mesajı verildi ve Fransa'nın sömürgeci zihniyetinden halen daha vazgeçemediğinin de altı çizildi Mine Sarı.